Herkese merhaba. Bugün sizlerle hayatın içinde güzel anları paylaşmak için buradayım. Hepimiz biliyoruz ki gündem zaman zaman bizi yorabiliyor. Hatta bazen umutlarımızı bile sorgulatabiliyor. Ancak bu dünyada güzellikler, iyilikler ve mutlu anlar da var. İşte ben de bugün bu güzel anlara odaklanmak istedim. Bugün 25 Mart 2025 Salı. Bayrama henüz 5 gün var. Yeni motosikletimi aldığımdan beri ilk uzun yolculuğumu planlamaya çalışıyorum. Yine ilk defa ailemle bu Ramazan bayramını birbirimizden ayrı geçireceğimizi düşünüyorduk. Daha doğrusu onlar öyle sanıyorlar. Kimseye haber vermeden küçük bir çanta ve onların isteklerini, ihtiyaçlarını, hediyelerini bir bavula koyup sabahın erken saatlerinde Ankara'dan Muğla'ya doğru yola çıktım. Salı günü. Bilmem kaçıncı cemre düştü ama havalar bugün ısınmaya başladı. En azından kuru. Yol konforumuzdan da ödün vermedik. Şu anda gayet rahat ilerliyorum. Seydikemer'i geçerken kapalı havanın ılık rüzgarlarıyla manzarayı seyrediyorum. Geçtiğim yolun bazı yerlerinde düzlükten o kadar sıkıldım ki bir grup böcek de canı pahasına bana katılmaya karar verdiler.
Evden çıkmamla geçtiğim 500 kilometrelik yolun kaydı, hafıza kartımın düşük kapasiteli olması sebebiyle döngüsel kayıtta maalesef silindi. Sürpriz yapmayı ve şaşırtmayı seven bir aile olarak ailemin de bana doğru gelmesini öngörmek adına kardeşime önceden haber vermiştim. Bu yüzden ilk durağımız Göcek. Göcek virajları geniş ve asfalt kaliteli. Buradan geçmekten her zaman keyif alıyorum. Sanırım çanta yağmurluğumun yırtıldığı anlardayız. Çiçeklerimizin yol boyunca savrulmaması için kardeşime sipariş veriyorum. Bu çok iyi oldu. Ve Göcek'teyiz. İşte geliyor canım kardeşim.
Vay be, arabayı kurtuldu ya. Merhaba.
Merhaba abi, nasılsın?
İyi ya, güzel ha.
Bu tarafa.
Ha, Allah abi.
Göcek'te yüklerimizden arınıp bir kahve ile yolun yorgunluğunu burada bırakıyorum. Bavulun yerine annemin papatyaları alıyor. Yol boyunca irtibatta kalıp bir süre ailemin geri kalanını evden çıkarmak için bahaneler üretiyoruz. Tabii ki başarılı oluyoruz. Ve evet, kavuşma vakti. Babamın şaşkınlığı ve annemin mutluluk gözyaşları bizi karşılıyor.
Vay arkadaş ya.
Sürpriz.
Bu bayramı yalnız mı geçireceğiz sandınız ha?
He?
Ay çok ister miydi?
Ne çok özlemişiz.
Canım benim, şunu çıkar hadi.
Sürpriz. Çıkart çıkart.
İzin almış gelmiş.
Sürpriz. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Oo. Oo.
Canlarım benim. Allah'ım sizleri yanımdan, yana başımdan eksik etmesin.
Çiçek de almış yanımıza. Çiçek de almış yanımıza.
Oh oh.
Bak hadi.
Süt kokulu yavrularım benim.
Anneye çiçek, babaya lokum. Afiyet olsun. Sonraki gün senelerdir beklediğim sürüşü yapmak da nasip oldu. Ailemin tüm üyelerinin motosiklet kültürüne sahip olması, Türkiye'de belki dünyada az görülen bir şans. Bu şansı bilinçli olarak devam ettirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Bu sefer daha güneşli bir günde ailemin de yanımda olduğunu bilerek biraz daha coşup küçük serserilikler katıyoruz. Sürüş güvenliğini elden bırakmadan Fethiye'deki kardeşimle buluşmak için yoldayız. Onları daha önce geçtiğim bir yola götüreceğim. Neresi olduğunu onlar da henüz bilmiyorlar. Beklerken annemin sevgisi etrafa saçılıyor. Kardeşim aramıza katıldığı gibi yola çıkıyoruz. Aileye bak aileye.
Yaptığın güzelmiş. Yaptığın güzelmiş.
Onları Ölüdeniz'in yukarısına orman ve çam kokularıyla süslenmiş virajlara sürüklüyorum.
Bu türlü yollarda her şey çıkabilir. Temkinli olmakta her zaman fayda var. İşte çıktı. Yolculuğumun son durağı olarak planladığım yere varıyoruz. Bir düşünün. Dünya uçsuz bucaksız manzaralarla dolu. Kimi zaman uçurumların kıyısında sert rüzgarlar eser, kimi zaman ise bir vadi baharın ilk ışıklarıyla uyanır. Okyanusların sonsuz maviliği huzur verirken, bir dağın zirvesi insanı yalnız ve güçlü hissettirebilir. Gökyüzü her gün yeni bir renk tonuyla bize sürprizler sunar. Ama en güzel manzara aileyle paylaşılan anlardır. Sevdiklerinizle birlikte sağlık, huzur ve mutluluk dolu bir ömür geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın.